Tak diyelim.
Merhaba, guten Tag.
Merhaba. <laughs> Guten Tag.
Yeah, if we can, uh, if we can keep uh, two points of a game, then <laughs> then we are in a good position. But um, I said it before, it's, um, it's, it's a hard work, and um, you also saw the, the last game in Kayseri. It was also a hard game against a team who plays for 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 relegation. And um, yeah, for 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 all the people is allowed to to, to dream. But um, I said it uh, before. My first goal is uh, forty-two points. I know it's uh, it's. Uh, Sometimes it's, it's boring if I said, okay, we want to stay in the league. Um, yeah, we have a good chance um, to get uh, to get our points, and um, and I hope, and um, yeah, then uh, then it's the next goal to play one of the best season for for Samsunspor. And if we can do this, uh, then I think we we can uh, we can smile after after the season. But you know, hard season, many games to, many games to go, and uh, and we start Uh, on Saturday with a, with a very hard away game.
iki puan ortalamasını devam ettirebilirsek bizim adımıza çok çok iyi olur. Ee, kesinlikle bu zor olacaktır. Zor, e, bu zoru elbette ki biz başarmak istiyoruz. Sonuçta oynamış olduğumuz her, her karşılaşma çok zor geçiyor. Geçen hafta da Kayserispor'a karşı oynadı, e, oynadığımız bir maç vardı. Rakibimiz belki küme kalma yarışı içerisinde ama bizim adımıza çok zor geçen bir karşılaşma oldu. Ee, önümüzdeki hedeflerle alakalı belki insanlar farklı şeyler, Avrupa, Avrupa kupalarına gitmek gibi şeyler hayal ediyor olabilirler. Herkes hayal edebilir. Bu çok normal. Ee, bazen ama ben bu soruya defalarca cevap verdim ve bazen cevaplarım belki sıkıcı olabilir birçok insan için ama birincil hedefimiz kesinlikle ligde kalmak ve bunu bu şekilde net bir şekilde belirtmek istiyorum. Ee, ligde kalmayı garantiledikten sonra hedefiniz nedir diye soracak olursanız net bir şekilde Samsun, e, Samsunspor tarihinin en iyi sezonlarından bir tanesini yaşamak istiyoruz. Hedefimiz bu olacak ama e, daha ikinci yarının tamamlanmasına çok fazla maç var. Zaten ikinci yarıya çok zor bir Beşiktaş karşılaşmasıyla başlayacağız. Biz de sezonun geri kalan kısmında elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
I said it uh, many times uh, that, uh, that we are very happy um, to have um, thirty-six points. I, I know, um, I heard that uh, the, the second half of the season is, is much harder, and, uh, and now we, we will see that we also perform very good. And um, yeah, I think um, the first game In the, in the first half was against uh, Beşiktaş, and, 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 and we lost the game. But um, it's nice to see that we that we have uh, developed, and this is uh, this is good for us. It's good for the team. And now we will see um, a very hard game in uh, in uh, against Beşiktaş, but uh, we have uh, enough self-confidence, and yeah, we want to do our best that we that we can get a good result.
otuz altı puan toplamış olduğumuz için çok çok mutluyuz. Ee, ikinci yarının birinci yarıya oranla kesinlikle daha zor geçeceğini biliyoruz. Ee, tabii biz de nasıl bir performans göstereceğiz ona bakacağız ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve güzel bir performans sergilemeye çalışacağız ikinci yarıda da. <clears throat> Bildiğiniz gibi Beşiktaş'la kendi evimizde oynamış olduğumuz, e, ilk yarıda oynamış olduğumuz karşılaşmayı iyi bir performans göstermemize rağmen kaybetmiştik. Ancak o günden sonra bugüne kadar kesinlikle çok iyi bir gelişim gösterdik. E şimdi ikinci yarının ilk maçını tekrardan Beşiktaş'a karşı oynayacağız ve zor bir karşılaşma olacaktır ama takım olarak çok iyi bir e, yeteri kadar özgüvenimiz var ve en iyi sonucu almaya çalışacağız. E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız bu karşılaşmada da ve umarım istediğimiz sonucu alırız.